Arkadaşlar bugün sizinle birlikte arabacı dükkanı yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arabacı dükkanı yapacağız. Böyle e, arabacı dükkanı yaptım. İçinde arkadaşlar tamamlayacağız. Hemen arkadaşlar girelim. Şimdi arkadaşlar buraya arkadaşlar şey koyacağım. Demirlik koyacağım. Nerede? Evet, demir çubukları koyacağım. Koyayım. Şu dışarıda koyayım. Yani dışarıda daha rahat koyuyorum. Ay şunu kır. Tamam. Koyalım. Şöyle tamam. Koyalım. Hop. Hop. Evet. Tamam, burayı da arkadaşlar koyalım. Şöyle çabuk oluyorum. Çünkü sizi arkadaşlar çok bekletmek istemiyorum. Şöyle yapalım. Tamamdır. Yaptım. Şimdi arkadaşlar şuraya arabacının yap yazacağım arkadaşlar tablomda. Nerede? Buradaymış. Hemen yazalım. Tamam, yazdım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazdım. Şimdi arkadaşlar şuraya arabacı ya arkadaşlar yaptım. Arabacı yani araba yapacağım arkadaşlar. Bir tane meşe ağacı, bir tane kapımız, bir tane cam arkadaşlar. Başka başka başka. Evet, bir tane merdiven tabii ki de. Bir tane de şey, nerede o betonumuz? Evet, buradaymış. Aldım. Şimdi arkadaşlar bunları yapmaya başlayalım. Şöyle tamam. Yapalım odunumuzdan. Yani bir tane arkadaşlar arabamızı yaptık. İkinci arabamızı yapıyoruz. Şöyle yapalım. Buraya da tamam. Işık koymayı unutmuşum. Yani ışık almayı unutmuşum. Tamam. Aldım.
Şöyle bunları koyuyorum. Ay. Şunu arkadaşlar şuraya koysam bana yeterli mi lan? Şuna bak arkadaşlar ya. Neyse böyle. Da şunu arkadaşlar şöyle bir açalım. Birazcık dar oldu ama yapacak bir şeyimiz yok. Evet. Buraya da arkadaşlar pencere koyalım. Tamam. Şu arabanın motorunu yapalım. Tamam. Ve buraya da ışıklarını yapacağım. Nerede? Evet. Burada var. Evet. Burada ışık taşı. Bir tane daha vardı. Nerede? Evet. Gördüm. Redstone Blue. Evet. Şuraya koyalım. Dikelim. Tamam. Arkaya geçelim arkadaşlar. Ay şunu kır. Hı. Buraya koyacağım. Kırmızı. Şuraya da cam koyacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şu arabanın arkadaşlar arka camını yapmayı unutmuşum. Arka camını yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi arkadaşlar e, şuraya arkadaşlar kapımızı koyalım. Çok büyük yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yer normal olsun diye. Evet gördüğünüz gibi şunu yanlışlıkla şey yaptım. Bakayım. Hı. Yamuk oldu. Niye hep yamuk olup duruyor? Lan buraya koyuyorum arkadaşlar şey oluyor. Heh tamam. Şuraya arkadaşlar yanlışlıkla kırmışım arkadaşlar. Toprakla düzeltelim. Tamam. Envanterimizi temizleyelim. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar temizledik. Evet arkadaşlar arabamızı yaptık. Şimdi arkadaşlar bahçeyi süsleyeceğim. Bahçeye arkadaşlar çiçek koyacağım. Ev gibi olacak ama ev değil arkadaşlar. Arabacı. Nerede çiçeğimiz? Evet. Burada. Şu gül çalıkları bir tane sakayık koyacağım.
Bunu üstünde koymuş ama galiba böyle oluyor. O yüzden bir şey demeyeceğim. Şuraya da bunları koyuyorum. Tamam. Yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Envanterimizi temizleyelim. Tamam. Gördüğünüz gibi temizledik. Böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar ben bunları yaptım. Arkadaşlar ee, şuraya da e, camım, evet kapımızı kırdık arkadaşlar yanlışlıkla, dikelim. Kaç para arkadaşlar olduğunu onu göstereceğim. Nerede o şeyimiz, tablomuz? Evet buradaymış. Dikelim. Bu araba arkadaşlar ee, birazcık pahalı olsun. Bir bu araba arkadaşlar e, yirmi bin lira olsun. yirmi bin. Bu da arkadaşlar on bin olsun. Bu bunu bence arkadaşlar e, bilmiyorum arkadaşlar, bu bence bana daha güzel geldi. Yorumlara yazarsanız söylemek istiyorsanız. Arabanın arkadaşlar e, duvar arkadaşlar e, yazarsanız arkadaşlar sarı araba, sarı araba daha güzel yazın arkadaşlar yazacaksınız. E, eğer bu arabayı yazmak istiyorsanız arkadaşlar e, yorumlar arkadaşlar e, odun odun araba daha güzel olmuş dersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videomuzda görüşmek üzere.